Şu an Ceyhan Orman Fidanlığımızdayız. Sabun ağaçlarımız mevcut burada. Yaklaşık 5 dekar alanda. Aralık 2019'da tesis edildi, dikildi bu fidanlar. Hindistan Tamil eyaleti menşeili. Şu şekilde bir sabun etken maddesi var. Bu şekilde kabuklarından çıkarıyoruz. Ve suya attığımızda şöyle köpürtüyoruz. Böyle köpürüyor ve sabun ve deterjan ham maddesi haline geliyor. Gördüğünüz gibi sabun gibi kaygan ve temizleyici özelliği var. Burası yine Orman Genel Müdürlüğümüze bağlı Adana Ceyhan Orman Fidanlığı. Burası bir sabun ağacı meşceresi. Burada yaklaşık 250 adet sabun ağacımız var. 2019 yılında dikildi. O yıldan beri 3. yıldan sonra meyve vermeye başlıyor. Şu şekilde meyveleri var. Biz yeşil vatanımıza, ülkemizi yeşillendirmekten ziyade böyle sanayiye de ürünler yetiştiriyoruz. Bu sabun ağacının, sabun cevizinin şu kabuğunun sabun etken maddesi var. Bu kabuk soyuluyor, suda köpürüyor ve çözünme özelliği var ve temizlik özelliği var. Biz de burada bu ağaçları yetiştiriyoruz ve piyasaya sunuyoruz.
Doğal temizlik ürünü diyebilir Hangi temizlik işlerinde kullanabiliyor?
Ürünü evet, evet.
Hepsinde kullan.
Yani deterjan gibi, yer silme ürünleri gibi şeylerde kullanılacak. Bundan sonra yavaş yavaş, yani şu an çok fazla yaygın değil ama artık bizim fidan üretimimizle ülkemizde bunun endüstrisi kurulacak. Biz de fidanları üretip vereceğiz ve kullanılmaya başlayacak bundan sonra.
Peki.
Bu kadar kuruyor muydu ya? Biraz daha böyle şey
Evet şefim.
Bir
olması gerekmiyor mu?
Yok şefim.
sondaj vuracağız.
Hafif nem.
Bir sondaj istedik. Ya öbür taraflarda sorun var. Onlar işgal vardı. Biz o kadar istiyoruz o yüzden.
Haftaya da
Ben nasıl çıkartayım? Çıkmazsa çıkacak.
Önce o zaman toplanıp ondan sonra.
Noktayı biz kaça kaç dikeceğiz?
O yüzden zaten
Murat nasıl? Memnun musun?
Yani
Yeni görevinden. İyi mi?
ne? Çam cevizi mi? Evet.
Bak size bir müşteri daha aldım.
O şey.
Biraz daha düşük. Bunu genelde doktorlar, hani doktor hemen biraz toplayın gönderin diyor.
Bir kişi alamadınız mı ya?
Bak köklü var ya, bize hemen satabiliriz ya.
Vallahi.
Kaç tane var?
Vallahi şimdi giderken ben 5 tane alıp kendi bahçeme ben
Yediniz mi?
Evet. Daha atacağım.
bir de Kaman cevizi.
Kes kes.
Üçü de
Siz alırsınız ona göre.
Hı hı.
ben de
Akyazı'ya dikeceklermiş. Şeye başlayacaklar. Asaç diye bir firmaymış.
Hı.
Henüz fidanımız yok. Yeni yapacağız. <laughs> 3 yıldan sonra meyve vermeye başlıyormuş. Şey değil, fazla bir uzun işte idare süresi yok yani.
Bunun bir